Süphan Dağı'na tırmanmaya devam ediyoruz. İklim değişiyor, hava serinliyor ve bitki örtüsü değişiyor. Tırmanı, tırmanırken güzel değerli bir bitkiyle daha karşılaştık. Keven otu olarak bilinen ve insanın ömrünü uzattığı iddia edilen, modern tıpta dahi bu böyle kabul edilen değerli bir bitki. Vücuttaki salgı sistemini hızlandıran, salgı sistemi hastalıklarında, endokrin sistem hastalıklarında yaygın bir kullanım alanı olan keven memleketimizin her tarafında var. Özellikle Doğu Anadolu, İç, İç Anadolu ve Akdeniz bölgesinde yaygın olarak bulunuyor. Bu keven cinsinin özellikle tilki kuyruğu olarak bilinen bu keven cinsinin kökünden kitre elde edilir. Kitre birçok ilaç sanayisinde, gıda sanayisinde kullanılan değerli bir ham madde. İnsan ömrünü uzattığı iddia edilen Avrupa'da bir ilacın ham maddesi bu bitkiden elde ediliyor. Bu bitki tabi neden insanın ömrünü uzattığı iddia ediliyor? bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan bir çalışmada insanın kanında bulunan telomerin uzunluğuyla eşdeğer oranda insanın ömrünün uzun veya kısa olduğuna dair iddialar ve çalışmalar oldu. Ve kevenin kökünden elde edilen bir salgı bu telomerin kısalma sıklığını yavaşlattığı tespit edildi. Dolayısıyla insan ömrünü uzattığına dair iddialar oldu ve bununla ilgili Avrupa'da üretilen birçok bitkisel ilaç var.